Kovadaki yengeçler. Bazen başarıya ulaşmak için tırmanmaya başladığınızda en büyük engel dışarıdaki duvarlar değil, etrafınızdaki insanlar olur. Sahilde yürüyen bir adam bir balıkçının kovasına rastlar. Kova dolusu yengeç ama kovanın üstü açık. Merakla sorar: "Yengeçler kaçmaz mı?" Balıkçı tebessümle cevaplar: "Hayır, biri yukarı çıkmaya kalkarsa diğerleri onu hemen aşağı çeker." Ne kadar tanıdık, değil mi? Okulda, işte, hayatta, bazen en yakın çevremizde bile. Birileri ileri gitmeye kalkışır, hayal kurar, hedef koyar. Ama diğerleri hemen başlar. Sen mi yapacaksın? Boşuna uğraşma. Herkes senin gibi olsa dünya ne güzel olurdu. Ve kişi yukarı çıkacağına başladığı yere geri döner. Çünkü biz bazen başkalarının parladığını değil, bizimle aynı karanlıkta kalmasını isteriz. Ama unuturuz. Birbirimizi yukarı çektiğimizde hep birlikte yükseliriz. Unutma, başkalarının başarısı senin başarısızlığın değildir. Kendi potansiyelini keşfetmek istiyorsan seni aşağı çeken değil, yukarı taşıyan insanlarla ol. Ve hayat sana kovadaki yengeçleri hatırlattığında onlara sadece gülümse. Çünkü sen başkalarının sınırlarına göre değil, kendi vizyonuna göre yükseleceksin.